Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bilgilendirmeler devam ediyor. Birçoğunuzun şu an merak ettiği arkadaşlar, askerdeyken sınavla alakalı sorular geliyor. İşte sınavlara gidebilir miyiz? Sınavlar yapılıyor mu? Askerdeyken nasıl olacak? İzin verecekler mi? Bununla alakalı genel bir detaylı bir bilgilendirme videosu çekmek istedim arkadaşlar. Buradaki soru işaretlerinizi kafanızdan kaldırmanız için yardımcı oluyorsam ne mutlu bana. Bununla alakalı Türk Silahlı Kuvvetleri bilmem kaçıncı maddesinin bilmem kaçıncı bendinin bilmem kaçıncı fıkrasını buldum arkadaşlar. Bu yasalarda da geçen bir madde. Bunu hemen okuyacağım size. Sınavlarla alakalı kafanızda soru işareti olmasın. Askerdeyken sınava gidebilir misiniz, gidemez misiniz? Şimdiki okuyacağım bilmem kaçıncı fıkrada yazıyor. Kanunda da yeri var arkadaşlar. Erbaş ve erlere silah altına alındıktan sonra terhis oluncaya kadar sınav belgelerini ibraz etmeleri halinde, bakın sınav belgenizi komutana ibraz etme halinde, yani gidip gösteriyorsunuz komutanım benim şu tarihte sınavım var. Açık Öğretim Fakültesi sınavı, master sınavı, ÖSS, ÖSYM sınavları, polis okulu sınavları, uzman erbaş ve uzman jandarma sınavları, doktora sınavları ve telafisi mümkün olmayacak hak kaybına neden olabilecek diğer sınavlar için sınav süresince izin vermeye yetkili personel tarafından yasal izninden yeterli izin verilir. Evet, maddemiz bu. Yani arkadaşlar sınav giriş belgesini ibraz etmenizden sonraki süreçte size komutan izin vermek zorunda. Bakın ne diyor? Hak kaybına neden olabilecek. Yani o sınav belki de senin hayatını değiştirecek. Anladın mı? O yüzden izin vermek zorunda. Bununla alakalı da bir diğer bilgilendirmede sınav tarihinden en az bir hafta önce sınav giriş belgenizi birlik komutanına gidip teslim etmeniz gerekiyor demişim. Sınav harici olarak eğer bilgisayarda yapmanız gereken yasal iş veya işlemler varsa, örneğin sınav başvurusu yapmak ya da atama tercihi yapmak gibi, bu durumda da size izin verilir. Bu izinlerde de askerlik yapıyor kabul edilirsiniz ve bu süre askerlikten düşer. Hemen bir örnek verelim. Şurada bir örnek yazmıştım sizin için arkadaşlar. Evet. Eğitim ve öğretim anayasal bir haktır. Bu sebeple sınava giden kişilere bölük komutanlarınca izin verilmek zorunludur. Verilen bu izin askerlik süresinden düşer. Yani siz sınava gittiğinizde şafak saymaya ve düşmeye devam eder. Mesela size salı sabah gidecek şekilde 3 gün izin verildi. Ve salı günü şafak sayınız 36. Salıdan 3 gün itibariyle izinlisiniz. Cuma günü şafak 33 olur. Cumartesi de teslim olursunuz bu şekilde. Diğer şehirlere giden arkadaşlarımız için de örnek vereceğim birazdan arkadaşlar. Sınav izninde olan kişi askerlik yapıyor, kabul edilir.
Şöyle bir diğer şehirlerle alakalı. Örneğin siz Adana'da askerlik yapıyorsanız fakat Ankara'da sınava girmeniz gerekiyor. Bu durumda size sınava gidiş, sınavdan dönüş ve orada bir süre kalabilmeniz için bir süre verilir. Yani git gel 2 gün, muhtemelen size 3 gün izin verilir. Sınava rahatça gidip çıkabilmeniz kadar süre bölük komutanlığı tarafından size tahsis edilir. Sınavın birliğin bulunduğu yerde olması durumunda daha az, sınavın uzak bir şehirde olması durumunda da daha fazla sınav izni verilir. Evet, aslında kısacası maddemiz bu arkadaşlar. Sınavınız İstanbul'da, siz Ankara'da askerlik yapıyorsunuz. Size gidiş geliş ve sonuçta otobüs süresi bilmem ne sürekli bir arkadaşlar zaman geçiyor. Gidiş geliş ve bir sürede ekstra süre verilir. Yani muhtemelen ya 2 gün ya 3 gün izin verilir. Sınavınız aynı şehirde ise ne oluyor? Aynı şehirde ise muhtemelen bir günde iznin verilir. Bir günde gider gelirsiniz hemen arkadaşlar. Bu şekilde sınavla alakalı bilgilendirmeni yapmak istedim. Özellikle Ağustos celbinde 28, 29, 30 Temmuz tarihlerinde katılışlar olacak. Birinci grup Ağustos'un birinci grubu, 16, 17, 18 Ağustos'ta ikinci grup, 13, 14, 15 Eylül'de de üçüncü grup katılış yapacaklar. Bu katılış yapan özellikle birinci grup arkadaşlarımız bu soruları merak ediyorlardı. 1 Ağustos'ta KPSS A grubu genel kültür genel yetenek, 7 Ağustos'ta KPSS A öğretmenlik, 8 Ağustos'ta aynı şekilde ve 15 Ağustos'ta da KPSS'nin öğretmenlik anabilim sınavları var arkadaşlar. Gider gitmez hemen atıyorum 28, 29, 30 Temmuz'dan itibaren katılış yapacaksınız. Hatta şöyle bir şey yapabilirsiniz. 30 Temmuz ve 1 Ağustos'ta KPSS yapılacağını varsayarsak şöyle bir sınav takvimine bakalım hemen. Sınav takvimi 1 Ağustos'ta mıydı KPSS? Evet, 1 Ağustos 2021 KPSS genel kültür, genel yetenek, öğretmenlik ve A grubu için 7 Ağustos KPSS A grubu alan bilgisi, 8 Ağustos KPSS A grubu ve öğretmenlik alan bilgisi, 15 Ağustos KPSS öğretmenlik alan bilgisi sınavları yapılacak. Bu birinci grup 28, 29, 30 Temmuz'da katılış yapacak arkadaşlarımız, yani 1. Ağustos celbinin birinci grubu askerlik şubelerine sınava gideceğine dair bilgisini versin. Çünkü bir hafta önceden verilmesi gerekiyor haber diyor. Bir hafta süreniz olmuyor, 1-2 günlük oluyor. O yüzden siz gitmeden askerlik şubesine bildirin. Ben sınava gireceğim, sınavdan sonra katılış yapsam olur mu tarzında bir izin alın askerlik şubesinden ve o şekilde katılın arkadaşlar. İzin vermek zorundalar.
Sınav bir yasal haktır, anayasal haktır. Bunu kimse engelleyemez. Bu sizin hayatınız söz konusu. Bu sınavlardan belki geçip amir memur olacaksınız. O yüzden bu bilgilendirmeyi yapmak istedim. Arkadaşlar, bilgilendirme bu kadar. Videoyu bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, destek için abone olmayı unutmayın. Ve bu videoyu da beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler. Bilgiler geldikçe kanalımda paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.